Başarı sessizliği sever. Bu durum onun gizemli ya da sır dolu olduğundan değil, büyümek için zamana ve alana ihtiyaç duyduğundandır. Başarı bir tohum gibidir. Toprağın altında sessizce büyümeye başlar. Kendini dünyaya duyurmaz. İlgi ya da onay talep etmez. Sadece istikrarlı ve sessiz bir şekilde çalışır. Ta ki bir gün herkesin görebileceği şekilde güçlü ve dimdik ortaya çıkana dek. Yine de pek çoğumuz ne yapıyorsak ve ne planlıyorsak dünyaya anlatma ihtiyacı hissederiz. Neden böyle? Belki tanınma ya da onay alma ihtiyacıdır. Belki de bakın ben yoldayım demenin verdiği heyecandır. Ama burada bir sorun var. Planlarınız hakkında ne kadar çok konuşursanız onları gerçekten gerçekleştirmek için sahip olduğunuz enerjiyi o kadar kaybedersiniz. Bu garip bir paradoks değil mi? Çok fazla paylaşmak, başarı için gereken ivmeyi tüketebilir. İş ve kişisel gelişim yıllarım boyunca bunun tekrar tekrar nasıl gerçekleştiğini gördüm. Büyük fikirleri ve soylu hedefleri olan insanlar, hayatlarını değiştirebilecek fikirleri kendilerinden uzaklaştırıyorlar. Nasıl mı? Çok fazla insanla, çok erken paylaşarak. Hayallerini şüphe, eleştiri ve dikkat dağıtıcı unsurların soğuk rüzgarlarına maruz bırakıyorlar ve farkına bile varmadan bir zamanlar hissettikleri o ateş sönmüş oluyor. Bugün sizinle bir felsefe paylaşmak istiyorum. Planlarınızı kendinize saklama felsefesi. Gizlilikten değil, bilgelikten dolayı. Nasıl bir zihin yapısı geliştirebileceğimizi keşfedeceğiz. Sözcüklerden çok eylemi önemseyen, gösterişten çok odaklanmayı ve tanınmadan çok sonuçları değerli bulan bir zihin yapısı. Çünkü günün sonunda önemli olan, söylediğiniz değil, gerçekten başardığınız şeydir. Niyet ile eylem arasında ince bir ilişki vardır. Bir düşünün. Her niyetinizi, hedefinizi ve hayalinizi başkalarıyla paylaştığınızda o enerjiden biraz kaybedersiniz. Eylemlerinizi besleyen ateşin bir kısmını dışarı verirsiniz. Ve çoğu zaman o ateşin daha iyi korunması gerekir. Kendi zihninizin sessizliğinde harlanması gerekir. Bunun nedeni basittir. İnsanlara ne yapacağınızı söylediğinizde bir ilerleme yanılsaması yaratırsınız. Yeni bir iş kuruyorum ya da 20 kilo vereceğim dediğinizde çevrenizdeki insanlar başlarını sallar ve gülümser. Belki de alkış tutarlar teşvik için. Güzel hissettirmiyor mu? Bu onaylanma hissi, bu takdir duygusu. Ama burada bir tehlike var. Zihin o onayı bir başarı olarak algılayabilir. Henüz hiçbir şey yapmamışsınızdır. Ancak ödülün birazını tatmışsınızdır bile. Sonra ne mi olur? Eyleme geçme aciliyeti azalır. Ateş soğur ve bir zamanlar mümkün görünen hayal sanki zaten gerçekleştirilmiş gibi hissedilmeye başlar. Ve sonunda eylem, yani hayali gerçeğe dönüştüren asıl zor çalışma ertelenir. İyi niyetlerin kucağında hayaller işte böyle ölür. Şimdi bazıları diyebilir ki planlarınızı paylaşmak iyi değil mi? Bu sizi sorumlu tutmaz mı?
Evet, sorumluluğun önemli bir yeri vardır. Ancak doğru kişilerle ve doğru zamanda. Anlayın ki sizin planlarınızı dinleyen herkes onları anlamayacaktır. Bazıları sizin motivasyonunuzu sorgular ya da yeteneklerinize şüpheyle bakar. Bunu açıkça söylemeyebilirler ama onların şüpheleri hırsınızın üzerine bir gölge gibi düşebilir ve dikkatli olmazsanız o gölge sizin kendi düşüncelerinize de sızabilir. Belki haklılar diye düşünmeye başlarsınız. Belki de fikriniz düşündüğünüz kadar iyi değildir. Demek istediğim asla fikirlerinizi paylaşmayın demiyorum. Hayır, konu bu değil. Konu seçici olarak paylaşmak, düşünceli bir şekilde ve sadece doğru zamanda paylaşmak. Vizyonunuzu erken aşamalarında korumanız gerekiyor. Bir bahçıvanın genç bitkileri dondan koruması gibi. Mentorlar ya da gerçekten sizin başarılı olmanızı isteyen yakın arkadaşlar arayın. Ama yine de detayları minimumda tutun. Fikirlerinizin büyümesine fırsat tanımadan bir gösteri haline gelmesine izin vermeyin. Eylemler her zaman sözlerden daha etkileyicidir. Ne kadar az konuşursanız hareket etmek için o kadar çok zaman ve enerjiniz olur. Ne kadar az onay ararsanız kendi içinizde o kadar fazla güven inşa edersiniz ve planlarınızı erken paylaşmazsanız kendi hikayenizin kontrolünü o kadar elinizde tutarsınız. Bu bir sır meselesi değil, bu bir strateji meselesidir. Bu, hayallerinizin korunmaya değer olduğunu bilmek ve eylemlerinizin her zaman sözlerden daha güçlü olacağını anlamakla ilgilidir. Kaç kez bir planınızı ya da hedefinizi birisiyle paylaştınız ve sonrasında motivasyonunuzun kaybolduğunu hissettiniz? Kaç kez başkalarının fikirlerinin yolunuzu etkilediğini fark ettiniz? Bunlar önemli sorular. Çünkü konuşarak ne kadar güç kaybettiğimizi gösteriyor. Ama iyi haber şu ki bu gücü geri alabilirsiniz. Eyleme odaklanmayı seçebilirsiniz, hayallerinizi korumayı seçebilirsiniz ve başarınızın sizin için konuşmasına izin verebilirsiniz. Dünya gürültüyle dolu, değil mi? Fikirler, dikkat dağıtıcılar, istenmeyen tavsiyeler her yerde. Ve hayallerinizi çok fazla paylaşmaya başladığınızda bu gürültüyü hayatınıza davet etmiş oluyorsunuz. Eleştiriyi, şüpheyi ve hatta kıskançlığı planlarınıza karışması için izin veriyorsunuz. Bu unsurlar dikkat etmezseniz en iyi tasarlanmış planları bile rayından çıkarabilir. Bir düşünün, büyük bir fikrinizi birine anlattığınızda onlar ne sıklıkla gerçek bir coşkuyla ve destekle yanıt veriyor? Bazen bunu yaparlar. Bu iyi bir fikir mi? Emin misin diyebilirler ya da bu riskli görünüyor veya bunu deneyen birini tanıyordum ve başarısız oldu. Bu tür yorumlar zararsız gibi görünebilir ama aklınıza şüphe tohumları da ekebilir ve şüphe çok tehlikelidir. Hızla büyüyebilir ve hırslarınızın köklerini boğabilir. Ancak sadece şüphecilere dikkat etmeniz yetmez. Bir de kıskananlar vardır. Sizin hırsınıza içerleyen insanlar. Çünkü bu onlara kendi başaramadıklarını hatırlatır. Bunu açıkça söylemeyebilirler. Ancak ince bir olumsuzlukla enerjinizi tüketebilirler.
Bir de iyi niyetli danışmanlar vardır. Size gerçekten yardım etmek isteyenler ama farklı fikirlerle kafanızı karıştırıp istenmeyen önerilerle sizi şaşırtırlar. Tüm bu gürültü sizi orijinal vizyonunuzdan uzaklaştırabilir. Sizi dağınık ve kararsız bırakabilir. İşte bu yüzden ihtiyat güçlüdür. Planlarınızı kendinize sakladığınızda odaklanmanızı koruyorsunuz. Fikirlerinizin büyüyebileceği, başkalarının müdahalesinden uzak, sessiz bir alan yaratıyorsunuz. Hayalleriniz için bir seraymış gibi düşünün. Doğru koşullarda gelişebilecekleri bir yer. Doğanın sert koşullarıyla karşılaşmadan önce momentum oluşturmak önemlidir. Momentum çok değerlidir. Hedeflerinize yönelik tutarlı ve amaçlı bir şekilde hareket ettiğinizde yarattığınız ilerlemedir. Momentum sessizlikte gelişir. İşin kendisine odaklandığınızda işten bahsetmek yerine bir ritim oluşturursunuz. Attığınız her küçük adım bir sonrakini pekiştirir ve farkına bile varmadan önemli bir ilerleme kaydedersiniz. Ancak planlarınız hakkında erken konuşmaya başladığınızda o ritmi bozarsınız ve her konuşma anı ileriye doğru hareket etmediğiniz bir andır. Bu, bir arabayı sürmeye çalışırken sürekli durup insanlara nereye gittiğinizi göstermeye benzer. Hızınızı kaybedersiniz ve daha da kötüsü ise harekette kalmaktan gelen amaç duygusunu kaybedersiniz. Eylem özgüven oluşturur. Fazla konuşmaksa tereddüt oluşturur. Tutarlı eylemler yaptığınızda ise kendinizi kanıtlamış olursunuz ki bunu başarabilirsiniz. Bir başarı geçmişi oluşturursunuz. İlerlemenizi destekleyen bir tatmin duygusu. Ancak fazla konuştuğunuzda olasılıklar dünyasında sıkışırsınız. Şimdi bazı insanlar planlarını gizli tutmanın onları gizemli veya uzak gösterebileceğinden endişelenir. Ama işin gerçeği şu ki ihtiyat insanları dışlamakla ilgili değildir. Odaklanmanızı korumakla ilgilidir. Hayallerinizin değerli olduğunu fark etmekle ilgilidir ve herkesin yolculuğunuzu en önden izlemeyi hak etmediğini bilmekle ilgilidir. Bunu şu şekilde düşünün. Bir bahçe yetiştiriyorsanız bütün mahalleyi tohumlar filizlenmeden toprağın üzerinde yürümeye davet etmezsiniz, değil mi? Toprağı korursunuz. Dikkatlice sularsınız ve ilk filizlerin ortaya çıkması için beklersiniz. Ancak o zaman emeğinizin meyvesini başkalarına gösterebilirsiniz. Aynı ilke hedefleriniz için de geçerlidir. Onları da özel tuttuğunuzda gizli olmuyorsunuz. Sadece stratejik davranıyorsunuz. Kendinize büyüme, öğrenme ve uyum sağlama alanı yaratıyorsunuz. Dış beklentilerin baskısı olmadan. Şimdi size bir meydan okuma. Bir dahaki sefere bir hedef belirlediğinizde bunu dünyaya duyurma dürtüsüne karşı koyun. Bunun yerine o enerjiyi eyleme geçmek için kullanın. Bir yere yazın, bir plan yapın ve ilk adımı sessizce, dikkatlice ve tam bir odakla atın. Unutmayın, amaç niyetlerinizle başkalarını etkilemek değil, başarılarınızla kendinizi etkilemektir. Sessizce hareket etmek son derece özgürleştirici bir eylemdir. Bu, sizi dış beklentilerin ağırlığından kurtarır ve kendi şartlarınızda ilerlemenizi sağlar.
Bir düşünün. Aslında planlarınızı dünyaya açıkladığınızda kendinizi bir spot ışığının altına koyuyorsunuz. Aniden insanlar sizi izliyor, bekliyor ve belki de yargılıyor. Bu baskı bunaltıcı olabilir. Özellikle bir projenin erken aşamalarında her şey hala belirsiz ve değişken durumdayken. Başarı nadiren düz bir çizgi halinde ilerler. Bu yolculuk deneme yanılmaların, iki adım ileri bir adım geri gitmelerin yolculuğudur ve insanların gözleri üzerinizdeyken bu aksaklıklar büyütülmüş gibi hissedilebilir. Her yanlış adım potansiyel bir eleştiri noktası olur. Her gecikme bir inceleme kaynağı. Ancak planlarınızı gizli tuttuğunuzda sessizce başarısız olma özgürlüğü kazanırsınız. Hatalarınızdan öğrenme özgürlüğü, hem de dış görüşlerin ek yükü olmadan. Bu yüzden ihtiyat bir strateji değil, sadece kendinize verdiğiniz bir armağandır. Bu, deney yapabileceğiniz, büyüyebileceğiniz ve fikirlerinizi geliştirebileceğiniz güvenli bir alan yaratmanın ilk yoludur. Dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan. İşin en güzel tarafı ise şu, onay ya da takdir aramadığınızda kendi içgüdülerinize daha fazla bağlanırsınız. Kendi muhakemenize daha fazla güvenmeye başlarsınız. Başkalarının görüşlerine değil. Biliyorum, şu soruyu soruyorsunuz. Geri bildirim önemli değil mi? Fikirlerimi daha iyi hale getirmek için başkalarının fikirlerine ihtiyacım yok mu? Evet, geri bildirim paha biçilemezdir. Ancak doğru zamanda ve doğru kişilerden gelmelidir. Herkes yapıcı bir geri bildirim vermeye uygun değildir ve yolculuğunuzun her aşaması geri bildirim istemek için uygun değildir. Başlangıçta vizyonunuz hala şekilleniyorken işin kendisine odaklanmak daha iyidir. Bir ilerleme kaydettiğinizde, somut bir şeyler inşa ettiğinizde ancak güvendiğiniz ve saygı duyduğunuz insanlardan geri bildirim almanın zamanı gelir. Sonuçlar en iyi reklamınızdır. Bir şey başardığınızda kimseye bir şey söylemenize gerek kalmadan insanlar bunu fark edecektir. Başarılarınız doğal olarak dikkat çekecektir ve bu dikkat planlarınızı erken açıklayarak üretebileceğiniz herhangi bir ilgiden çok daha anlamlı olacaktır. Bunu bir dalga etkisi gibi düşünün. Eylemleriniz dalgalar yaratır, geniş ve derinlere ulaşan, hem de sözlerin asla yapamayacağı bir şekilde insanlara dokunan. Ancak planlarınızı gizli tutmanın bir başka nedeni daha var ve bu genellikle gözden kaçırılır. Bu odaklanma gücüyle ilgilidir. Planlarınızı başkalarıyla paylaştığınızda sadece enerjinizi dışarı vermekle kalmazsınız. Aynı zamanda dikkat dağıtıcı unsurları da davet edersiniz. İnsanlar sorular sormaya, öneriler sunmaya ve kendi fikirlerini paylaşmaya başlar. Bu da sizi onlarca farklı yöne çekebilir ve siz farkına bile varmadan orijinal hedefinizden sapmış olursunuz ve bir zamanlar net olan vizyonunuz bulanıklaşır. Odaklanma, sahip olduğunuz en değerli kaynaklardan biridir. Bu, enerjinizi tek bir noktaya yönlendirmenize olanak tanır. Gürültüyü kesmenize ve gerçek bir ilerleme kaydetmenize yardımcı olur. Ve odaklanmanızı korumanın en iyi yolu, planlarınıza erişimi olan kişi sayısını sınırlamaktır. Ne kadar az kişi planlarınızı bilirse yolda kalmak o kadar kolay olur. Hayatınıza bu prensibi uygulasanız nasıl olurdu?
Yeni bir projeye başladığınızı, bir iş, yaratıcı bir girişim, kişisel bir hedefiniz olduğunu ve kimseye bunu anlatmadığınızı hayal edin. Sessizce, istikrarlı bir şekilde çalıştığınızı düşünün. Onay ya da takdir aramadan. Bu sessizlik alanında ne kadar ilerleme kaydedebilirsiniz? Dış beklentilerin ağırlığı olmadan ne kadar ileri gidebilirsiniz? Bugün konuştuğumuz şeyin özü tam da budur. Kendi şartlarınızda çalışma özgürlüğü. Eylemlerinizin sözlerinizden daha yüksek sesle konuşma gücü ve hayallerinizi paylaşmaya hazır olana kadar koruma bilgeliği. Bu, gizemli ya da mesafeli olmakla ilgili değil. Bu, amaçlı olmakla ilgili. Bu, enerjinizin, odaklanmanızın ve ivmenizin boş sohbetlerle harcanamayacak kadar değerli olduğunu fark etmekle ilgilidir. Ve son olarak çalıştığınız şeyi ortaya koyma zamanı geldiğinde, sonuçlar herkesin görmesi için orada olduğunda başarınızın bir ağırlığı olacak. Hem de kelimelerin asla iletemeyeceği bir anlam taşıyarak. Güncel farkındalıklarla ilgili bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bir sonraki farkındalık videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.